Evimizin halinin kusuruna bakmayın.
Benim büyüdüğüm eve çok benziyor.
Kızım öğretmenimiz gelecek deyince şaşırdık açıkçası. Daha önce hiç öğretmen gelmediydi evimize. Bir yaramazlık neyim etmedi değil mi öğretmen hanım?
Yok. Aleyna çok akıllı bir kız. Çok da duygusal. Derslerinde de çok başarılı. Ama biraz sizin desteğinize ihtiyacı var.
Biz nasıl destek verelim ki? Yani daha ne yapabiliriz öğretmen hanım?
Biz eksik kitapları bir şekilde tamamladık ama hafta sonları ilçede kurs var. İki saatlik. Hani en azından oraya gidip gelebilirse açıklarını kapatır. Ben Aleyna'dan çok umutluyum. Çok iyi okullar kazanacağına inanıyorum. Bence siz de inanın. Kızınız çok ayrıcalıklı bir kız.
Ben dedim ona öğretmen hanım. Okursan dedim her zaman yanındayım. Boş durmam, sabah akşam çalışırım, gene de okuturum dedim. Ama hafta sonu biz ilçeye nasıl gidelim gelelim?
E, izniniz olursa ben getirip götüreyim.
Size yük olur öğretmen hanım.
Yok canım, hiç olur mu öyle şey? Bu benim mesleğim. Yani siz izin verirseniz ben ancak minnettar olurum.
Peki madem.
Patatesleri Aleyna yaptı.
Öyle mi? Hadi o zaman bir tadına bakalım.